Merhaba arkadaşlar. Bugün pizzacının çalışma kostümünü bedava nasıl alırız onu göstereceğim. Ben önceden almıştım ama göstermek istedim. Şimdi pizzacının yanına gidiyoruz. Şimdi göstereceğim zırhı kuşanmanız gerek. Yoksa bedava alamazsınız. Şimdi pizzacının yanına gidiyoruz. Şimdi pizzaya ve patene aynı anda tıklayın. Ve de şimdi okula gidiyoruz. Ve bakın üstteki sayı gitmiş. Şimdi de kaydediyoruz. Ve bakın bedava kostüm. Ve kanala abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.